Şimdi burada switch case örneği olacağı için bir tarih tanımlıyorum o yüzden. Tarihi date diye bir değişkene atıyorum. E, date tanımlarken de şöyle bizim date diye bir P H P'nin içerisinde varsayılan bir durum var. Ve bakın bastığım anda burası öncelikle bizden bir format değeri istiyormuş ve string olarak istiyormuş. String istiyorsa bir kere çift tırnaklarımı açtım. Öncelikle bunun standardı yıl, ay, gün olduğu için önce yıl, sonra ay, sonra gün olarak bir değer istediğimi söylüyorum. Yani Y, tire, M, tire D. Benim bu Y, tire, M, tire D dediğim tirelerle ayrılsın anlamına geliyor. Eğer ki arasına nokta koyarsam noktalarla ayırıp getirir. Hani formatı nasıl olsun anlamına geliyor. Biz tirelerle şu anda ilerleyelim. Genelde göreceğiniz yapı çünkü o şekilde olacak. Echo date diyorum. Date dediğim değişkenim artık. Ve bakın bize bugünün tarihini şu anda getirmiş oldu. Ee, şu anda ayın işte sonu ne? Günü on dört. Şöyle sadece D'yi alıyorum. Bakın on dördüncü günü sadece D dediğimiz zaman, e, değer olarak alabildik. Biz şunu yapalım. İşte burada mesela ne yapalım? on dördüncü gün, e, buradan anlayamayız da. Bunun neyini alabiliriz? Gününü alsak günü sadece haftanın kaçıncı günü olduğunu alabiliyor muyduk? Weekday'i almanın bir yolu var ama bayağı bir uzun oluyor çünkü diye hatırlıyorum. Aynen ya. Burada bu işleme hiç girmeyelim. Nasıl ilerleyelim? Neyse, date'i bir yandan görmüş olduk da şu an hatırlayamadım ama şurada bakayım bir daha gelecek mi ya? Date formattan şu an tam hatırlayamıyorum. Ee, day deyince day of week diyor mesela. Kaçıncı gününü almak istiyorsan onu getiriyorum diyor. Ee, şu anki hali hata verdi. Yani buraya ben kaç yazarsam o mu gelecek? Diyelim üç. Bunun da kullanımına bakalım bir nasılmış. J dediğimiz kütüphane neresi bilmiyorum açıkçası. O kütüphane J ile başladığı için bilmiyorum da bir bakayım yine bir. Daily call days. Yani şu anda direkt yok. En iyisi biz tarihi aldık. on dört. Ee, daha sonra bunu bir değişkene aktarıyorum. Şimdilik biz elle giriyorum. beşinci günüymüş gibi haftanın olsun.
Sonra e, switch içerisinde artık bu değişkenimizi alıyorduk. Aynı JavaScript'te nasıl yapıyorsak. Sonrasında case'lerimizi tanımlıyorduk. İşte sıfırıncı gün. Tabii case sıfır şöyle. Sonra burada desin ki echo ile pazar günü. Tabii ki break'imiz yine aynı şekilde. Case birin salı günü dedik. Aynen. Bir break'imiz var. Vesaire vesaire, bu böyle devam edecek. Sonra gelecek case beşe. Yani beşe kadar geldiğimizi düşünüyoruz tabii. Echo cuma mı oluyor? Neyse, ben cuma yazayım. Çok da önemli değil sonuçta günün ne olduğu, yazı yazacağımız önemli. Cuma günü. Ve en son break var. Tabii ki bunun da default'u var. Eğer hiçbirisi gelmezse echo ile default değer gelir. Sanırım gruptan birisi bir şey mi yazdı bana ya da çıktı girdi mi? Bildirim geldi ama. Emre gelmiş. Düştü galiba. Aynen. Ee, şimdi ben buradaki durumda da echo ile bunu yaptım ama şu date'i bir daha bastırmıyorum. Bakalım Cuma günü bizim için bakın beş olduğu için Cuma gününü bize otomatik olarak getirdi. Peki biz bunu bir de match ile beraber kullansaydık nasıl olurdu? Hatta bakın şöyle switch'in üzerine bastım. Bakın bunu otomatik olarak match'e çevir diyor. Otomatik olarak bunu match'e çevirmesini istiyorum. Ve çevirttirdim. Match'le de kullandığımızda direkt match yazıp değişken içerisine alıp sıfırın karşılığı bu, birin karşılığı bu, beşin karşılığı bu, default'un bu. Aslında bunu daha sonra göreceksiniz de buradaki olay ne arkadaşlar? Bize sağladığı durum array'in içinde key value olarak tutmak aslında bunu. Array konusunu görmedik ama bunu bir array gibi daha sonra düşünebilirsiniz. İlerleyen zamanda baktığınızda öyle düşünebilirsiniz. Bu yapı switch case'ten daha hızlı çalışıyor. Bilginiz olsun. O yüzden zaten P H P sekizde beraber geldi. Ee, eğer ki mantığı size oturuyorsa, hani direkt e, anlayabiliyorsanız bunu kullanın. Anlayamıyorsanız zaten çoğu eski kodda switch case göreceksiniz. Switch case'de kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama elimizde de böyle bir kullanım e, var tabii ki. Hatta şunu şöyle bir kopyalayalım. Kontrol Z yapalım. İki kodun da yazımı şöyle. Yani birisi daha kısa, birisi daha uzun. E, kodu kısaltmış oldu şu anda son güncel durumda.